NETKOZA sistemi içerisinde bulunan N C T S menüsü altında YASAKLI İŞLEMLER LİSTESİ alanı. YASAKLI İŞLEMLER listesinin içerisinde üç başlık bulunmaktadır. Yasaklı G T İ P'ler, yasaklı gönderici, alıcı ve taşıyıcı firmalar, yasaklı plakalar. Yasaklı G T İ P'ler, e, işletmenin teminata bağlamak istemedikleri ürünleri bu alanda sadece N C T S yöneticilerinin kullanabildiği ve e, bilgi girişinde bulunabildiği alandır. N C T S kullanıcıları bu alana müdahale edemezler. Sadece N C T S yöneticileri bu alana teminata bağlamak istemedikleri ürünleri girerek beyanname üzerinde o G T İ P'in, e, kullanılmasını önlerler. Örneğin alkol, benzin yani hızlı yanabilecek ürünleri, kimyasal ürünlerin beyannamede teminata bağlamak istemedikleri zaman yasaklı G T İ P'ler alanına beyan etmeleri gerekmektedir. N C T S yöneticileri bu alana beyan ettikleri G T İ P'leri beyanname üzerinde yanlışlıkla seçtikleri zaman sistem onları uyarmaktadır. Yani beyanname tescil işlemini gerçekleştiremezler. Yasaklı gönderici, alıcı ve taşıyıcı firmalar ise yine teminat bağlamak istemedikleri firmaları, yasaklı gönderici, alıcı ve taşıyıcı firmalar, güven vermeyen firmaları buraya N C T S yöneticileri vergi numarası ve taşıyıcı firma ünvanı ile eklemektedirler. Bu alanda bulunan firmaları beyanname üzerinde seçtiği zaman sistem onları uyaracaktır. Yasaklı plakalar ise araçların yani nakliyeci veya taşıyıcı, e, firmanın ürünleri bu araçta taşımalarını önlemek amaçlı N C T S yöneticilerinin bilgi girdiği alandır. Bu alana N C T S kullanıcıları müdahale edemezler. Bu alan sadece N C T S yöneticilerine ait bilgi giriş alanıdır.